Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere güzel bir rehber niteliğinde video çekmek istedim. Diyelim arkadaşlar oyuna yüz T L para attınız. Bakın ben ilk gelir gelmez donate araç aldım kendime. Üstüyle de bakiye çeki aldım. Ya bu çok zararlı bir şey. Yani bunu siz yapmayın. Ben lay lay lom oynadığım için yaptım. Keyfime göre. Siz bunu yapmayın. Siz ayrı bir şekilde kullanacaksınız bunu. Mesela bakın. Saatlerimiz de sıfır üç otuz altıya gösteriyor. Tarihi de falan şey yapın. Piyasa falan değişebilir. Sonra ben yarın bir gün oyunda olmam falan şey yapmayın yani. <laughs> Arkamdan konuşmayın. Her neyse, şimdi neler alabilirsiniz? Bak benim yüz T L param olsa, şu an biraz daha üç gün oldu geleli. iki günde olabilir. Ne yapardım? Direkt V I P üç alırdım. Bak V I P üç alıyorsun. Tramvaya bırakıyorsun. A F K bırak. on saat gelme gel yüz K olsun. yüz K deli para bu oyunda. Ya deli gibi para. Anladın mı? Şimdi ben olsam yüz T L direkt bunu çekerdim. Üstüyle de bakiye çeki alırdım. Veya farklı bir şey. Sen bunu aldıktan sonra gerisi önemli değil. Her neyse diyelim bunu almak istemiyorsun. Diyorsun ki ben A F K bırakmak istemiyorum. Benim laptopum ısınır, ayranım dökülür falan diyorsanız arkadaşlar, yapacağınız ikinci seçenek ve son seçenek olarak nerede o? on T L bakiye çeki. Direkt, e, tarihi de bakın. Bak özellikle söylüyorum ki sıkıntı olmasın, piyasa fiyatını söylüyorum. Ne ucuza ne fazlasına s-, satmayın ki yarın bir gün kulaklarım çınlamasın. <laughs> Her neyse. Şimdi on T L bakiye çeki. on iki T L ödüyorsunuz. E, piyasa fiyatı iki yüz elli K şu an. Eğer hızlıdan satmak istiyorsanız iki yüz yirmi K'ya direkt tak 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 hemen gider. Her neyse bunu on iki T L'ye alıyorsun. İşte elli T L koydun diyelim. Kaç tane alıyorsun? dört tane alırsın. Evet, dört tane alabiliyorsun. dört tane de bir milyon para yapar. Şimdi ben sana niye donate araç alma diyorum biliyor musun kardeşim benim? Çünkü, e, donate araç mesela şunu aldın diyelim. Dur, nerede bizim ufaklık? Heh. Diyelim sen bunu aldın. Bu hatayı yaptın. <laughs> Biliyorum sen çok takıyorsun hata yapacaksın diye. Çok fazla takma. Her neyse bunu aldın diyelim. Tamam, yetmiş beş T L gitti. Ne yapacaksın sonra? Hadi bir hediye çeki şey yaptın iki yüz elli K. Sonra? Sonrası yok arkadaşlar. İnanın bana yok. Şimdi öyle bir durum olduğu için, e, direkt siz onu alın. Tamam mı? Zaten çok donate hevesiniz varsa dur pazara da götüreyim ben sizi.
O pazarda istediğiniz gibi donate aracınızı alırsınız. Hatta kaç tane? Hani dört tane hediye çeki. Ben daha yeni elli T L demiştim ya bak. Piyasa fiyatı yetmiş beş T L olan araçları orada elli T L alırsınız. Hatta da az ya. Bak gel bak abi gel. Pazar burada zaten. Benim gibi aceleci davran. Bak aynı Mustang'den var. Ne kadar bakalım hemen. Bakıyoruz. Bu arada arkadaşlar saat geç olduğu için e, bilgisayarda iki gündür e, açıkta. O yüzden yine sıkıntı çıkartacak büyük ihtimalle. Yine bu sıkıntılara rağmen bir şekilde arkadaşlar e, telafi ederiz. Her neyse bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar gecenin bu saatinde. Şimdi ne kadarmış? Ne diyor? beş yüz seksen bin T L ödeyerek. Şimdi bu ne kadar biliyor musun? iki yüz elli, iki buçuk. iki buçuk hediye çeki. Ne kadar? yirmi dört, yirmi beş, en fazla otuz lira değil mi? otuz liraya onu almak mı? yetmiş beş liraya bunu almak mı? Aynı. Aynı araçlar. Tercih sizin arkadaşlar. Bak ben ilk oyuna geldiğim zaman gelir gelmez aldım bunları. Yani yardım eden oldu ama ben bu Mustang'i o yardımlardan önce aldım. Kafamda vardı zaten. Direkt çektim yani, hiç gözümün yaşına bakmadım. Her neyse işte size de böyle rehber niteliğinde bir video olmasını istedim. Bilgisayarı da kapatacağım artık. Bayağı şey oldu artık, yanacak, üfleyecek yani. Kaç gündür açık bırakıyorum şu banka faizi için de. Bu serverin banka faiz olayı çok anlamadım yani. Geldiği gibi gidiyor zaten, araç vergisi yedi yüz elli dolar. Arkadaş bana dokuz yüz dolar bilmem ne atıyor. Oraya gidiyor. Sonra işte ben burada bir garaj almıştım. Önceki videodan bahsettim. Ha burada. Bak bu araç e, garajlardan almışım. Oradan dört yüz elli kesiyor. Yani ben A F K bırakmam benim adıma kötü bir şeymiş. Bunu sonradan anladım. Bunu bir iki gün açık bırakarak anladım. Yani paramın içinden geçtiler arkadaşlar. Siz de buna dikkat edin. Hani faiz yiyeceğim diye. <laughs> Böyle şeyleri riske atmayın. Neyse arkadaşlar. E, böyle güzel bir şekilde ben anlatmak istedim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Yeni bir videoda daha görüşürüz arkadaşlar.